Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine HERTELDEN kanalında HERTELDEN bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere doğal yöntemlerle nasıl potasyum elde edilir onu göstereceğiz. Bunun üzerine epey bir araştırma yaptık arkadaşlar. Neredeyse gecemizi gündüzümüze katıp sizlere yeni bir video hazırlamak için epeyce uğraştık. Bunun için arkadaşlar öncelikle potasyum nitrat doğada nerelerde bulunur, nasıl yapılır, bunun üzerine bayağı bir araştırma yaptık. Potasyum nitrat arkadaşlar doğada kapalı alanlarda işte yağmur suyu görmemesi lazım. Bitki örtüsü yetişmemesi lazım. Ve kapalı alanlarda belli bölgelerde kendini belli eder arkadaşlar. Bunu tanıyıp görenler bilir. Şu an arkadaşlar biz de bir kapalı alandayız ve sizlere bunu gösterip doğal yöntemlerle nasıl potasyum elde edebiliriz, bunun için bir video hazırladık arkadaşlar. Bu video sadece kara barut değil arkadaşlar. Tarımla uğraşan arkadaşlarımıza da çok faydalı olacağına inanıyorum. Onların da bizi destekleyeceğine inanıyorum arkadaşlar. Şu an biz bir kapalı alandayız. Ve hep beraber oraya gidip potasyumun toprakta kendini nasıl belli ettiğini sizlere gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an malum bölgeye geldik. Evet arkadaşlar, şu an potasyum nitrat görmüş olduğunuz gibi toprakta kendini nasıl belli etmiş. Burada aynen sanki böyle yerde kireç dökülmüş gibi beyaz yana potasyum nitrat neredeyse ben buradayım diyor arkadaşlar. Bunu şu an yeryüzünde fazla dabana dalmadan arkadaşlar şu görmüş olduğunuz böyle bir kazıcı aletimiz var. Bununla şu şekilde arkadaşlar yüzeysel sıyırıyoruz ta ki altta kara toprağı görene kadar arkadaşlar. Bakın bu şekilde topluyoruz. Ve bunu arkadaşlar yeterince olana kadar yeryüzünden sıyırıyoruz. Sizlere aşama aşama bu videoyu çekeceğiz arkadaşlar, Allah izin verirse.
Arkadaşlar bir de diğer bir husus, fazla dabana dalmayın. Yani bunu yüzeysel yaparsanız potasyumunuz daha çok çıkar arkadaşlar. Topraktan direkt toprağa kazır da potasyum almaya uğraşırsanız diğer aşamalarda da büyük sıkıntılar yaşarsınız arkadaşlar. Zaten bu potasyum nitrat toprakta kendini belli ediyor arkadaşlar. Burası da daha önce dediğim gibi kapalı bir alan. Kapalı alanlarda potasyum nitrat nem ve rutubetle toprağın yüzeyine çıkıyor arkadaşlar. Buralardan alıp bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Bir de diğer bu husus, malum gübreler çok pahalandı. Potasyum nitrat çok aşırı pahalandı. Tarımca uğraşan arkadaşlarımız da işte diğer çeşitli bitki yetiştirenlere de bu gübre çok destekleyici bir etken. O yüzden arkadaşlar biz de sizler için araştırıp böyle bir video hazırladık. Umarım şimdiden desteklerinizi bekliyoruz bu konuda. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Şu an videoyu kapatıp diğer aşamaya kadar kapatacağım. Video çok uzamasın diye. Diğer aşamada görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, diğer aşamaya geldik. Şu an almış olduğumuz toprağın içine toprak seviyesine kadar su doldurduk arkadaşlar. Görüyorsunuz hemen toprak burada. Hemen yüzeyle sıfır arkadaşlar. Diğer tarafta da arkadaşlar sert ağaçların külünden elde edilmiş odun külü. Bu meşe türü ağaçlar olabilir. Bunu aldık arkadaşlar, eledik, içinin kömürlerini ayırdık. Sade külü kalacak şekilde ayarladık arkadaşlar. Bunu da kovanın 1/3'ü kadar arkadaşlar kül vardı. Kovanın yarısına kadar su ekledik. Aynı şekilde ona da sıcak su ekledik arkadaşlar. Bunları her iki kovayı da arkadaşlar beklemeye aldık. İçindeki maddelerin çözülmesi için. Şu an belli bir miktar bekledikten sonra yaklaşık işte yarım saat, 45 dakika, 1 saat bekledikten sonra bunları süzmeye alacağız. Ve süzdükten sonra diğer işleme geçeceğiz arkadaşlar. Şu an toprağın potasyumla, yani su döküp potasyumunun çözülmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bunların da bir anda soğumaması için arkadaşlar üzerlerini herhangi bir şeyle kapatınız. Bu da önemli bir etken. Ve şu an beklemeye alabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yeterince bekledik. Şu an toprağımızı süzeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar toprağımız bayağı yerleşti. Bunu görmüş olduğunuz bir bez parçası üzerinde bunu filtre yapıp topraktan suyu ayıracağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar toprağı filtrelemek için eleğimizin üzerine döktük. Şimdi bunun süzülmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi toprak ve külümüzü süzdük. Her ikisini de arkadaşlar az önce toprağı süzme işlemini göstermiştik. Aynı kabın içine külü de süzdük arkadaşlar. Ve ikisi aynı kapta birleştiğinde arkadaşlar suyun nasıl bir berrak hal aldığını da görmüş oldunuz böylelikle. Arkadaşlar bir diğer hususta külü süzmemizin amacı topraktaki potasyumu topraktan ayırmamıza yardımcı olacak arkadaşlar. İleriki aşamalarda göreceksiniz. Külün ne kadar ne işe yaradığını orada daha iyi anlatacağız. Eğer kül katmazsanız arkadaşlar topraktaki potasyumu ayıramazsınız, saflaştıramazsınız ve potasyum topraktaki kalan kalıntıyla birlikte kalır. O da arkadaşlar verimli bir potasyum olmaz. Yani ayrışmamış saf bir potasyum elde edemezsiniz. Külü katmanız çok önemli bu hususta. Kül katmazsanız potasyumu ayıramazsınız arkadaşlar. Şimdi bu çıkan suyu arkadaşlar dibindeki kalıntılar kalacak şekilde bir kaba alıp ateşte kaynatmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdilik göstereceklerimiz bu kadar. Diğer aşamada görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süzme işlemini tamamlamıştık. Şu an ateşe getirdik, bir kaba döktük ve kaynamaya aldık.
Şu an görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı arkadaşlar. Bu kaynadıkça da bir yandan üzerine ilave edeceğiz. Yani pekmez kaynatır gibi arkadaşlar. Su eksildikçe üzerine ilave edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi süzme işlemini tamamladık. Dibinin kalıntıları da arkadaşlar kovaların dibine çöktü. O çöktükçe arkadaşlar bir yandan üzerindeki suyu diğer temiz kovaya alıyoruz. Ve o kovadaki suyu tekrar ateşe alıp burada kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Bu su eksildikçe böyle devam edecek. Kaynatacağız. Yine gelişmelerden sizleri bilgilendireceğiz arkadaşlar. Diğer aşamada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sularımızı kaynatmaya devam ediyoruz. Şu an aşağı yukarı 2 tabak veya 3 tabak bu tabağla su kaynattık. Artık sonlarına yaklaştık. Sonlarına geldiğimizde arkadaşlar ateşi biraz daha yavaş yakmaya özen gösterelim. Ve de arkadaşlar bu köpükleri böyle bir kaşık yardımıyla sıyırıp bunları bir kabın içine alıyoruz ve atmıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bunda çok yüksek derecede potasyum bitkilere yarayan maddeler var. O yüzden bunları evde çiçeğinizin veya bir evde ağaç fidanı böyle hobi gibi bir şey yetiştiriyorsanız onun dibine dökebilirsiniz arkadaşlar. Bu su en son kaynadıktan sonra arkadaşlar dinlenmeye bırakıp soğutacağız. O aşamada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaynatma işlemini tamamladık. Şu an potasyumu soğutmaya bırakacağız. Yaklaşık tavada bu kadar potasyum kalana kadar bırakıyoruz arkadaşlar. Yani suyun bu kadar kalması lazım. Yaptığınız orana göre bu değişebilir. Şu an bunun üzerine kapatıyoruz arkadaşlar. Ve kristallenmeye bırakıyoruz. Bu soğuduktan sonra kristallenecek arkadaşlar. Diğer aşamada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videonun son bölümüne geldik. Soğumaya bırakmıştık kaynamadan alıp. Ve son aşamaya geldik arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi topraktan potasyum nitratı ayrıştırdık. Ve son aşamada arkadaşlar kamerada görmüş olduğunuz gibi potasyum toprak suyun içinde kristalleşip topraktan ayrışıp suyun içinde kristalleşti ve bu hale aldı arkadaşlar.
Bu arkadaşlar yani miktar gözünüze biraz az gelebilir ama bu potasyum çoğu potasyuma göre çok daha verimli ve kaliteli arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bu husus malum işte gübre fiyatları da pahalandı. Biz de tarıma da bir katkımız olsun diye böyle bir içerik hazırladık. Umarım sizlere de faydalı olabilmişizdir. Bir dahaki videoda da arkadaşlar bu potasyum nitrattan sizler için bir kara barut yapıp sizlere nasıl kaliteli bir potasyum nitrat çıkardığımızı da o videoda göstermiş olacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi hoşça kalın, dostça kalın. Ama HERTELDEN de kalın. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.